Rusya Devlet Başkanı Putin'in kısa süren Türkiye ziyaretinde enerji ve milli paralarla ticaret başlıkları ön plana çıktı. Siyasi konularda Türkiye ile farklı görüşlere sahip olan Putin, Türk halkına barış yanlısı siyasi mesajlar verdi. Değişen dünya dengelerinde Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin tavırları sadece çizdikleri sınırlar içinde bir özgürlük tanımakta. Buna göre demokrasi tarifi yaparken en başta ifade edilen koşul olan bağımsız seçimler onların iradelerine göre sonuçlanmazsa demokratik dahi sayılmıyor. Rusya'nın ve Batı'nın karşı karşıya geldiği iki konu Suriye ve Ukrayna'da karşıt görüşler böyle ortaya çıkmıştı. Suriye'de A B'li gözetmenler denetiminde gerçekleşen özgür seçimlerde ikinci kez seçilen Esad ya da Ukrayna'dan seçimle ayrılan Donetsk ve Luhansk bölgelerinin Rusya'ya bağlanma iradesi göstermesi Rusya için demokratik, Batı için değildir. Maalesef bu konulara Türkiye'nin bakış açısı da hiçbir menfaati olmamasına karşın aynen Avrupa Birliği gibidir. Bu sebeple Erdoğan'la gerçekleştirilen basın toplantısında Erdoğan Batı'yla aynı istikamette görüşler beyan ederken Putin, Esad'ın yönetime devam edip etmeyeceği konusundaki kararın Suriye halkına bırakılması gerektiğini ifade etti. iki bin on üç Şubat'ından beri bize ait olan milli ekonomi modelini meclisinde yani Duma'da kanunlaştırarak uygulayan Rusya liderinin açıklamalarında bizim için önemli olan nokta Türkiye'ye yaptığı milli paralarla ticaret konusundaki tavsiyelerdir. Zira doları dünya parası yapma projesi kapitalizmin özüdür. Milli paralarla ticaretse milli ekonomi modeline aittir. Rusya'nın bu konudaki ilk adımı bendenizle Putin'in danışmanlarından Viktor Minin'in arasında bundan altı sene evvel geçen bir konuşmaya dayanmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nin çökeceği yönündeki Rus tezine karşılık ben, hayır A B D batmaz, batan kapitalist sistemdir. Amerika Birleşik Devletleri'ni bitirmek istiyorsanız doları devreden çıkarın ve dünya ticaretinde milli paralarınızı kullanın. Birleşik Devletler'in çökmesinin yolu budur tavsiyesinde bulunmuştum. Bu görüşmeden bir hafta gibi kısa bir süre sonra Rusya, Çin'le ilk defa milli paralar üzerinden ticaret konusunda anlaşmayı imzaladı. Bugün milli ekonomi modeli bloku olarak adlandırılan Hindistan, Brezilya, Çin, Güney Afrika ve Şangay beşlisi içinde yer alan Kazakistan, Tacikistan, Özbekistan'la Rusya arasındaki ticarette milli paralar kullanılmaya başlanmıştır. Ukrayna krizinden sonra Avrupa Birliği'nin uyguladığı ve Rusya'ya yüz milyar dolara mal olan yaptırımlardan bu ülkenin etkilenmemesi, esasen Rusya'nın uyguladığı memle kapitalizmin karşısında kendi kurallarını koymasından ve milli parasını konvertible yapma yolundaki gayreti sebebiyledir.
Bugün Rusya ne enerjide, ne doğalgazda, ne petrolde Batı pazarına muhtaçtır. Milli ekonomi modeliyle ayakları üzerinde duran bir ekonomi dengesine ulaşmıştır ve Müslüman Türk dünyasında, Çin'de kendine yeni pazarlar bulmaktadır. Ne hazin tecellidir ki Rus lider bir Türkiye ait olan milli ekonomi modeliyle büyürken ve Batı'ya kafa tutarken adeta Batı'yla aynı görüş açısını paylaşan Erdoğan'a Türkiye'de milli ekonomi modelini, dış ticaret kurallarını tavsiye etmiştir. Yıllardır yaptığımız milli ekonomi modeli ikazlarına karşı kör, sağır, dilsiz olan siyaset inşallah Moskova'dan gelen tavsiyeyi dinler. Profesör Doktor Haydar Baş.